Hey hey. Pınar başı burma burma yar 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 aman. Yaz gelince öter turnam leylim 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 aman. Yaz gelince öter turnam leylim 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 aman. Çayırda buldum seni, ellere vermem seni, kendime alsam seni, sineme sarsam seni. Çayırda buldum seni, ellere vermem seni, kendime alsam seni, sineme sarsam seni. Hey hey. Pınar başı ben olayım yar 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 aman. Bulanırsam bulanayım leylim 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 aman. Bulanırsam bulanayım leylim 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 aman. Aynam düştü yerlere, karıştı gazellere, tabiatım kurusun, bakarım güzellere. Çayırda buldum seni, ellere vermem seni, kendime alsam seni, sineme sarsam seni. Çayırda buldum seni, ellere vermem seni, kendime alsam seni, sineme sarsam seni.